Selamlar canlarım benim. Şimdi çocukların evinden çıktık. Halıcıya gidiyoruz. Perde işi tamam. Perdeler alındı. Ben şimdi gidip birazcık ödeme yapacağım. Halılara da bir baktılar. Şöyle bir tekrardan bakalım. Onu da bir kesinleştirelim, netleştirelim. Yani neredeyse işlerimiz tamam. Bir temizlik yapılacak, bu kadar. Bu arada hoş geldiniz. <laughs> Sefalar getirdiniz. Ben direkt böyle konuya daldım. Bayağı böyle günlerimiz hareketli geçiyor. Kızlar biz şimdi halıcıya geldik. Beğen al halıdayız. Bir de ben size link bırakıyorum ya. İnternet Instagram'dan takip edenler. Cool Halı. Cool Halı'nın satışını burası yapıyor kızlar. Güvenerek de sipariş verebilirsiniz. Kızlar halıları aldık. Bir de hediye dağıttırdım onlara bir tane. Dedim hadi sizden bir tane de hediye olsun. Yeni evli çifte, evlenecek olan çifte. Halılar çok güzel kızlar. Çok güzel böyle seçildi. Böyle mobilyalara uygun. Harika. Bunu da hallettik. Perdeyi de hallettik. Bir de ne oldu biliyor musun? Ne aksilik yaşandı. Bankamatik benim kartı yuttu. Perdeciye götürecektim işte para. Bir 5000 TL verecektim. Para çekeyim dedim. Kartı yuttum. Neyse onu pazartesi günü giderim. Hem bankadan alırım. Direkt sabah erkenden. Ondan sonra da perdeciye giderim. Öyle. Ayşenurlar da işte salon, yatak odası, mutfağın perdesini aldı. Ben de giyinme odasının, oturma odasının, misafir yani oturma odası salonun işte perdesini aldım. Misafir odası demeyeyim de. Artık misafir odası diye de bir şey kalmadı. Halıları da aynı şekilde yaptık. İki taraf bu şekilde hallettik. Kapının da böyle fitilleri de aldık. Şimdi biz temizliğe giriştik. Serya ile birlikte ilk önce balkonu yıkadık. Balkonda bir tane siyah bir şey vardı ya, dolap. Onu çıkarttık. Onu da Emre gelsin dış kapıya çıkarsın. Şimdi mutfak peteğiyle başlıyoruz temizliğe. Hadi bakalım gazamız mübarek olsun. Elimize kuvvet, bileğimize kuvvet. Hemen telefonu çeviriyorum. Kızlar biz peteklerin böyle daha doğrusu mutfak peteğini şöyle göster Ayşenur. Boyaya bile gerek kalmadı yemin ederim. Ama şu kısımlarda pas olduğu için değil mi? Bir şuralara bir boya vurulsun. Ama şu kısımlara vurulmasa da olur mu Ayşenur?
Bence olur.
Aynen.
Çünkü hiçbir şey yok.
Şurayı yakından da göster kızım.
Ben yakından da göstereyim.
Bak.
Hiçbir şey yok.
Şunu hallettim. İçini hallettim. Şuralara tekrardan. Bir de kızlar şu güç şu var ya. Asperox'u tek geçerim. Çok güzel. Sıkıyorsun ve hemen böyle şey yapıyor. Sen söyle. Hemen çıkartıyor.
Çıkartıyor.
Dur.
Biz ihtimal bile vermedik ki.
Şunlara ben
Hani dedik ki yani bu çıkmaz. Ama resmen çıkardı.
Yok yok çıktı.
Şöyle çektim.
Aynen. Şunlar boyanacak. Ay. Şunlar hep boyanacak. Ben şöyle aralarının kirlerini alıyorum ki boya değecek ya. Böyle güzel olsun. Boyanın üstünde böyle yağ lekesi gibi durmasın hani.
Çok fena.
Şöyle. Bakın.
Zaten bu insan böyle hasta olur ya.
Yani buraların mecbur boyanması lazım.
Zaten olur olmaz mı? Pislikten.
Her şey kızlar deterjana bakıyor. Suya sabuna bakıyor. Serya'yı da şey yap. Bak göster ne yapıyor peteği.
Şöyle döndürerek.
Peki devam.
Serya. Devam ki. Çünkü o daha yoğun yoğun şey kız.
He.
Aa, terliği merliği çıkartmış Serya.
Ama kim uğraşacak terlikle?
Vallahi.
Buralar en azından biraz daha şey oldu.
Vallahi kızlar. Ha?
Az önce örümcek ağıydı gerçekten.
Ayşenur evlendiğinde seyredersin.
Bu da öyle, bu da bu da.
Ben bir şey yapamıyorum ki.
Bu sigara içtikleri oda. Biz daha bunu bir tur daha sileriz.
%100.
Evet, şurada boya var. Onu da çıkartayım. Ya gerçekten yazık ya. Yazık günah. Bakar mısınız?
Evet.
Giriş Serya. <laughs> Ay. Ay.
Aynen.
Getir. Salonun peteği de şöyle birazcık daha uğraşacağım. Ama bitti sayılır bu arka tarafı. Demin o gösterdik ya size, sapsarı bir görüntüsü vardı. Bakın. Hakkından geldik Serya ile ikimiz. Arkası böyle. Nasıl? Ama bu boyanacak çünkü şey pas lekeleri var.
Güzel. Tas lekeleri var.
Şunu döksene Serya.
Tabii.
İçine. Çek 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 çek. Çek çek. Oo. Oo. Ne kir çıktı, ne kir çıktı Allah'ım. Ha. Evlere temizliğe gidiyoruz Serya. <laughs>
Hemen.
Ay kız bizi hayatta bırakmazlar Serya.
Evet. Tertemiz yapıyoruz da.
Arkadaşlar şu balkon kapısına da elim değsin kısmını merak ettim. Bakayım rengini açabilecek miyim? Rengi açıldı. Asperox mükemmel bir. Ben zamanında Asperox'u beğenmemiştim. Özür diliyorum Asperox üreticilerinden. Değil mi? Güzel. Fıs diyemem vallahi çıkartıyor. Evet kızlar şimdi petekleri ver Ayşenur, şöyle göstereyim kızım. Emre suyu da kapat. Boş boşuna akmasın. Şöyle arkadaşlar bakın petekler temizlendi. Zaten balkon bir yıkanacak. Bir kenarlarını falan bir cifleyeceğim burayı. Şu sineklikleri de bir köpürteceğim ama ilk önce şunu bir halledelim dedik. Öncesi ve sonrası işte bu kadar güzel olur. Yani Şu kapının arkasını da bakın.
Balkonda belki gelir, sen değil mi?
Şurayı şöyle çıkarttım.
Ne olacak kız, içeri girmez.
Şöyle yaptım.
Pencereden görünmüyor.
Kilidi değiştirdi arkadaşlar. Şöyle kilitlerimiz de değişildi. Çocuğum da evdeki avizeleri çıkartıyor. Şu eski şeyi kapının önüne çıkarttım. Anca babasıyla aşağı indirir. Evdeki böyle eş kutulardır filan. Hep onları da aşağıya indirelim.
Ben şöyle halledeyim.
Ayşenur da kapıları siliyor. Kapıların tozunu alıyor. Serya da burada. Şimdi ben de bacımın yanına geldim.
Evet.
Geldim. Foşur foşur temizlik.
Koşur koşur.
Foşur foşur. Asperok sen bir tanesin.
Çok iyi. Bence de.
Ben şu şeyi temizleyeceğim ha. <laughs> Ay kızlar durun size ne göstereceğim.
Şöyle.
Zaten en kötü 3 tane peteği temizledik değil mi? En kötü olan 3 petek. Burası nasıl dur bilmiyorum. Boyamızı da aldık kızlar. Şimdi bakın lütfen atlamayayım, kurban olayım. Bak sonra soruyorsunuz bana. Gerçi aramızda yeni katılanlar da oluyor. Ben unutkan bir kadınım. Nerede yazıyor bu? Diyor tercih ettim. Aşırı memnunum. Siliyorsun, leke de bırakmıyor. Ali abi malzemeleri almış zaten. Bakın banyonun tavanı bundan olacak. En sadesi buydu. En sadesini seçtik. Bantlar da gelmiş şu köşelere. Şuraları komple kapatılacak. Sonra ay şöyle. Bakın kızlar, şu kodu ekran fotoğrafını alın. Aynen şu kodla girildiğinde bu boya karışımı oluyor diyor marka. Vazgeçmem. Tavan boyası. İşte petekler, aslında petekler bir leke var. O lekeleri çıkartamadık kızlar. Ben aslında var ya şu an eve deli gibi girişesim var. Deli gibi. Hatta duramadım. <laughs> Mesela bakın şu kısmı yapmadım. Dedim dur şurayı bakayım bir parlatayım dedim. Bakın parlatabildiğim kadar parlattım. O asperox'u sıktım. Nasıl böyle yağlar aktı. Ay çok güzel. Ve daha yani olacak. Daha bunlar olacak. Ben sadece bir merak ettim. Bakın petekleri ay gibi parlıyor. <laughs> Burayı da böyle yaptım. Ya bu kısımlarda hep çatlamış ya. Ya nasıl olacak bilmiyorum artık. Öyle kızlar. Neyse buna da şükür. Öyle kızlar. Daha buraları halledeceğim ben. Yani balkonun bile rengi açıldı ama daha halledeceğiz. Şu içten de böyle güzelce şuraları parlatırız. Bakın peteklere. Gözünü sevdiğimin temizliği.
Bakın. Ya hiçbir şey. Ya aslında boyanmasa da olur dediğim gibi ama arkadaşlar şöyle bir leke var. Bakın yağ lekesi değil. Yağ lekesi olsa zaten böyle bir tortu gelir elinize. Bu pas mıdır nedir anlamadım. O yüzden boyanacak. Yani şunları çıkarabilseydim sadece şu kısımları boyatırdım. Çünkü kendi orijinal boyası, hani gerek yok ama maalesef bir şeyler olmuş bu peteklere. Anlamadık. Ayşenur Hanım, duygularınızı alalım.
Benim mi?
Duyguların darmadağın. Ana lahmacun almış bunlar. Allah sizin var ya.
Yapmışlar.
Evet. Allah sizin var ya.
Hadi gelin bakalım.
Kesene bereket.
Afiyet olsun.
Simit beklemiştim.
Biz böyle şey takılıyoruz.
<laughs> Pide almış. Çünkü o bir ne burcu? Ayşenur. O bir boğa burcu. Ayşenur da kapıların tozunu aldı. Çünkü boya yapılacağı için herhangi bir toz olmaması gerekiyor. Böyle boyada belli olmasın. Kızlar ben şimdi buranın bir camını şey yapacağım. Şöyle. Yani sadece şu kısmını bir yapacağım. Sonra şuraya bir yıkayacağım. Aslında ben şu kısımlara var ya bir tane beyaz bir harç geçilse.
Hı. Evet, güzel olur aslında da. Dur, ona da gelir sıra.
Aman.
Ona da gelir sıra.
Yine buna da şükür.
Acelesi yok. Aynen.
Şöyle kızlar aşağıya indirdik. Şimdi var ya tüm şu yağlar
Evet.
gözüme de gelmesin, ona dikkat ediyorum. Vallahi kızlar bir tane Asperox'u bitirdik. Hazır başlamışken dedim ben duramam ki, ben şeyim, kurtluyum ben, duramam. Şu kapıyı şey yapayım aslında, kadın gelecek yapacak.
Hı, Allah.
Bunlar da
Oğlum dur.
Dur şimdi deterjan var.
Dur dur oraya koy yavrum.
Dur bekle. Oraya koy yere. Rengi gider.
Yok, motorun bile tertemiz olmuş.
Evet.
Şu kapıyı örtsene tam. Tam değil mi? Baksana nasıl. Oğlum tam ört.
Ay Emre bizim merdiveni getirelim yavrum kadına. Evdeki ya.
Doğru. Lazım olur.
Evladımın var mı merdiveni? Bunları nasıl sökeceğiz?
Onun vardır oğlum. Boyacının merdiveni olmaz mı?
Canım ayağını kaldır.
Yapılacak bir şey var mı? Bir de
Ha, getir su doldurayım burada. Getir.
Şimdi şöyle bir alayım. Ondan sonra ay tırnaklarım kalktı kız.
Kalkar deterjandan.
Vallahi. Şimdi ben böyle sadece alıyorum kızlar. Bu daha bitmedi. Şuralar hep şey olacak.
Heh, bunu ver.
Kazınacak.
Ağlasın. O dursun. Tamam. Teşekkür ederim.
Ha, yanına tutar.
Ben dolduracağım, içeriye lazım bana.
Sileceğim ya.
Ha, o orada dursun.
Ben gösteririm ben.
Dur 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 dur.
Gelene kadar doldur sen onu.
Tamamdır.
Nereye koyacağım?
Oğlum şu bitti.
Deterjanlar var.
Şunu alsana oğlum.
Allah Allah.
Şu bitti. Şu şöyle dursun. Şu şöyle dursun. Aa bak burada da şey var.
Ne var?
Bunlar her yere anten şeyi delmişler.
Allah Allah.
Ha. Aslında işte ben buraya bir derz vurulsaydı ne güzel olurdu ha.
Evet. Neyse ya. O da olur. Bu kadar oldu ya çok şükür.
Neydi o? Şu yüzey temizleyici.
Onu ne yapacağım?
Evet.
Gül kokulu.
Çok güzel kokuyor.
Ne yapacaksın onu?
İçeriler için.
Şu mutfaktan başlayayım da.
Ha. Şimdi kaynanan geliyor.
Al ya.
Hadi.
Yapalım.
Bunu yapmasını biliyor musun?
Biliyorum biliyorum.
Tamam.
Her şey gördüğünüz gibi su, sabun. Tabii ki daha da silinecek. Kire bakın. Belki şu beyaz şeyleri tekrar çektirebiliriz. Ben çektirdim ya hani. Sadece bir şey yaptım. Bakayım hani çıkartabilecek miyim? Bu da çıkarttık lekesini. Yani çıkıyor. Gördüğünüz gibi. Temizlik yaptım mı her şey pırıl pırıl oluyor. Bakın. Bir önceki haline bakın. Bir de şimdiki haline bakın. Hadi ben şimdi burayı halledeyim kızlar. Petek işleri tamam. Ondan sonra ne yapacağım? Halımı getireyim, hemen halıyı halledeyim. Kızlar halı temizliğinde böyle Arap sabunu, sabun ya da bulaşık deterjanı kullanıyorum. Ama halıysa işte buna fark etmez. Bulaşık deterjanı ama halıysa mutlaka sabun ve Arap sabunu. Çok güzel oluyor. Yumurta kırmışlardı yani üzerinde. Aklımdaydı. Ben de hazır bugün bunlar yapılırken dedim bunu da halledeyim. İyi yapmış mıyım kızlar? Ya o sürekli böyle gözüme batıyordu. Aklım oradaydı. Yumurta yani bir de tam silmişler ama bir hafif bir leke kalmıştı. Oh ne güzel yaptık. Mis mis. Hay temizliğin gözünü seveyim. Petekler de ahenkle dans ediyor. Zaten sonra buralara da girişeceğim. Temiz olsun arkadaşlar. Yani bir yer kırık olur, dökük olur. Ondan sonra inşallah kendi evlerinde daha güzel olur. Önemli olan temiz olması. Villada yaşarsın ama evini götürür. <laughs> Anladınız siz orayı. Gecekonduda yaşarsın ama evin çiçek bahçesi gibi olur.
Öyle hadi. Diğer tarafını yaptım. Şimdi buna su tutayım. Semra da yazmış. Mis gibi olmuş. Instagram'a çektim böyle.
Oo, yıka yıka.
Ay, <laughs> yoruldum.
Bizim halıları yıkayıverirsin.
Halı yıkamacı yıkasın. Ben niye yıkıyorum?
Allah güzel yıkıyorsun ha.
Oğlum şöyle düzeltsene. Şöyle lif kullandım kızlar. Halı yıkamayı kimler seviyor bakayım. Kızlar ben çok fazla yıkayamam. Bir kere yıkadım. Neredeyse acillik oldum. Sen akşama çıkar bunun ceremesi. Bu halının linkini benden istemişsiniz. Bu Ikea'nın halısı. Balkon halısı diye geçiyor bu. Yani balkonda da kullanım için uygun. Zaten görüyorsunuz. Çok kolay. Şu kovaya doldurayım da ben. Öyle suyu dökeyim. Şeylerde Trendyol'da olsun, hepsi burada olsun fiyatları daha pahalı. Kendi sitesinden alın kızlar. Ya da bulunduğunuz ilden alın. Öyle yapın. Hadi ben şimdi hemen burayı bitireyim. Bugün de kapanışımız antreden olsun. <laughs> Evin her tarafını geziyorum vallahi kapanışta. Arkadaşlarım dün ben eve geldim. O kadar böyle kötü oldum ki kollarım kalkmadı. Bir de Serya'yla Ayşenur da nişana gideceklerdi. Vallahi nasıl gittiler, oynayabildiler mi bilmiyorum. Birazdan arayacağım, soracağım. Şimdi halıyı yıkadım. Hatta Mikail dedim ki giderken bir bak dedim, halı yere falan düşmesin. Bugün zaten Ali abi geldi, boyaya başladı. Perşembe ya da Cuma günü temizlik işimiz var. Çocuklar da ayın 14'ü İstanbul yolcusu. Dış çekimleri var. Şöyle güzel videolar gelsin bakalım inşallah. Düğünden sonra zaten hepsini paylaşacağım sizinle. Artık zaman gittikçe yaklaşıyor. Bir ben kaldım kıyafet alınacak, bir de Mustafa'm kaldı. Mustafa kolay. Zaten Ayşenur da Emre de hani şu pantolon alalım, üstüne de bunu alalım dediler. Onun yaşına tarzına göre. Beni de dün Necla ile konuştum. Aysun dedi Bursa'da ve İnegöl'de kiralık abiye satan veren yerler var dedim. İstersen bir konuş. Ben de baktım. Bursa'daki kiralık satan böyle abiye yer hoşuma gitti. İnegöl'deki, hatta İnegöl'deki yeri aradım. Randevu oluşturacağım. Gidip bir bakayım arkadaşlar. İzin verirse size de çekim yaparım. Kıyafetler de hoşuma gitti. Bilmiyorum, bir tek yani bir yakından da görmem lazım. Sonra Yelda aradı beni. Abla ne yaptın, ne ettim, işte oradan buradan hoş sohbet konuştuk. Kıyafeti ne yaptın Yelda dedim. Abla dedi bilmiyorum dedi. Şimdi onlar bir tatile gidecek. Tatil ayarlıyor. Eylül ayında gidecekler herhalde. Bize dedi ayın Eylül'ün 15'inden sonra geleceğiz işte eve. O tarihler arasında gidecekler.
Vallahi Yelda bilmiyorum, İstanbul'a gelmek istiyorum ama git gel kızlar 1000 TL. Evet ya belki bilmiyorum 1000 bilet ne kadardı? Mikel kaçtan oluyor? Bak onu tam bilmiyorum ama yani yola vereceğim parayla da ayağıma ayakkabı alırım veya çanta alırım dedim. Vallahi abla sen de haklısın dedi. Ben dedi kiralık dedi bakacağım. Hatta ona söylememiştim kiralık kiralayabilirim diye. Dedim ben de öyle düşünüyorum. Vallahi abla dedi şu an en mantıklısı o. Çünkü bir kere giyeceğiz. Daha giymeyeceğiz. Tabii ki kiralayacağınız yer de önemli. Ama Bursa'daki de çok güzel. Bir gün gidebilirim. Hatta çocuklar Ikea'ya giderken de beni oraya da bırakabilirler. Veya beraber de bakarız. İşte bir o işim kaldı. Onun haricinde ben böyle kapanışları yaparken diyeceğim şeyleri hep unutuyorum. Hakkınızı helal edin. Birazcık sanki uzun mu konuşacağım ne? Bizim eşya olsun, perde olsun, halı olsun. Ondan sonra her şeyimizi hallettik. Halletmediğimiz hiçbir şey kalmadı arkadaşlarım. Hamdolsun, şükürler olsun. Vallahi bu iş yani çocuklar nişanlanacağı zaman inanır mısınız hiçbir birikimimiz yoktu. Ama kurban olduğum Allah çok güzel yardım ediyor. Allah'ıma şükürler olsun. Derler yani ev alana, düğün yapana Rabbim yardımcı olur. Gerçekten de yardım ediyor. Allah bu yolda olanların da yardımcısı olsun. Her şeylerini çok güzel bir şekilde, istedikleri şekilde aldık. Onlar da aldı zaten arkadaşlarım. Çocuklarımız da beyaz eşyalarını aldılar. Ondan sonra biz de böyle hepsini tamamladık iki aile olarak. Allah en başta geçim güzelliği versin, sağlık versin, huzur versin. Tabii ki en başta bunlar önemli. İnşallah kendi evlerine geçerler. Dün birisi Instagram'dan bana o kadar ağır bir eleştiri yapmış ki bu ev konusuyla alakalı. Bir de YouTube'dan da yapılıyor. <laughs> Dün de Meryem Hanım da yorum yazmış. Vallahi hani herkes bir laf söylüyor bu ev için ama çok güzel olacak. Evet, bu ev için çok yorum yapan arkadaşlar oluyor. Kesinlikle bakın ben buradan kimseye kızmıyorum. Ben alıngan da değilim. Hatta Hatice Hanım demiş biraz alıngan oldunuz falan diye. Hatice Hanım alıngan değilim. Sadece anlatıyorum, anlatıyorum fakat anlattıklarım pek anlaşılmıyor gibi. Hatice Hanım'a değil yani bu lafım. Hani sadece o kişiye karşı konuşmuyorum, Hatice Hanım'a karşı. Instagram'dan yazan kişi o kadar kötü yazmış ki onu ben direkt engelledim. Çok ayrıntıya girmeyeceğim. Üstün körü işte o evi nasıl uygun gördünüz gibi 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 yazmış durmuş. O ev derken o ev bir kere çirkin bir ev değil. Oturan kişi sadece hor kullanmış ve mahvetmiş evi. Buna bir açıklık getireyim. Evin zaten merkezi konumu çok güzel.
Evet, benim çocuklarım sıfır evde de oturabilirlerdi. Zaten sıfır evde baktılar ama ulaşım vardı. Alanyurt ve Kozluca yolu. Bakalım arabalar olacak mı? Araba alabilecekler mi? Ulaşım da çok önemli. Tanıdığımız kişinin evi. Depozito yok arkadaşlar. Emlakçıya para vermiyorsun. Depozito vermiyorsun. Sağ olsun Mürvet bu tarz şeylere bile hiç girmedi. Bir de evin tadilat olacağını söyleyince Mürvet de çocuklar o zaman bu eve daha da sıcak baktı. Zaten akıllarında vardı. Üst katı tutacaklardı. Üst kat çok temizdi. Sonra böyle bir akıtma sorunu vardı. Yapıldı ama acaba ileride akıtır mı? Bir de birkaç yerinde böyle herhalde belki de akıtmadan dolayı rutubet gibi. Buralarda çok hızlı geçeyim. Yani benim lafım pek anlaşılmıyor. Çocuklar burayı istedi. Ha bir de diyorsunuz ki dolaplar, mutfak dolaplarını değiştirmiş. Araya fayans. Tabii ki oralarda olsaydı çok daha güzel olurdu ama kiracılar arkadaşlarım, kiracı. Bir silelim bakın, bir yerleştirelim. Eğer Ayşenur kızımız da izin verirse tam böyle düzüldükten sonra da çekim yaparım. Çünkü artık o onun evi. İzin verirse çekim yaparım. İzin vermezse çekim yapmam. Hani bunu da söyleyeyim size. Şu an tadilat bitsin, boyası, temizliği, her şey zaten çekim yapacağım. Ama eşyalı olarak da söz vermiyorum. Tamamen Ayşenur'a bağlı. O kadar kötü evlerde oturanlar var ki ben de isterim çocuğuma sıfır anahtar teslim edeyim. O zaman Mikail dede de araba vereyim. Ondan sonra böyle temiz temiz otursunlar. Kim istemez ki, öyle değil mi, evladına her şey yapsın. Bir de ev alın diyorsunuz arkadaşlarım. Ev almak kolay mı? Siz alabiliyorsanız ne mutlu size. Şu an benim durumum yok. Ev alma durumum yok. Aç değiliz, açıkta değiliz. Allah'a şükür kimseye de muhtaç değiliz. Zamanında ben de kirada oturdum. Kendi evimi aldım. Zor bela aldım. Kimseden yardım almadım. Çocuklarım da ileride inşallah kendi evleri olur. Ben de elimden gelirse ben de yavrularıma yardım ederim. Tabii ki edeceğim. Bize kimse yardım etmedi ama Allah izin verirse ben tabii ki yardım etmek isteriz. Mikail de olsun, ben de olsun. Sonuçta yavrularımız, öyle değil mi? İnşallah açıklayıcı konuşmuşumdur. Artık şu ev muhabbetini lütfen rica ediyorum. Karşı taraf da okuyor. Ve onlar yo, ev o kadar kötü değil yani, kötü değil. Bak temizliyoruz, ediyoruz. Niye böyle yazıyor diyorlar Aysun. Yapmayın lütfen arkadaşlarım. Mutfak cidden kötü kullanılmış. Üst katın mutfağını da gördünüz, alt katın mutfağını da gördünüz. Yani balkonu bile mahvetmişler. Balkon fayanslarını bile mahvetmişler arkadaşlarım. Allah da iyi insanlara düşürsün. Alınmıyorum. Her şeye alınmıyorum. Şey yapmıyorum. Sakın yanlış anlaşılmasın. Ama bazen yorumları kaldırmak zorunda kalıyorum.
Çünkü Ayşenur'un annesi de okuyor, Ayşenur da okuyor. Lütfen kalp kırmayalım. Güzel görelim, güzel olsun. Çocuklarım da kötü bir evde asla oturmuyor. Oturtmam da zaten. Bunu da söyledim. Artık son noktayı koyalım lütfen. Şu an daha böyle önümüzde daha daha güzel telaşlarımız böyle iyice yaklaşıyor. Ev dizilecek, eşyalar gelecek, yerleştirilecek bir sürü işlerimiz var. Biz bunlara yoğunlaşalım. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet ediyorum. İnşallah severek izlemişsinizdir. Belki bu aralar bir iki gün video çekemeyebilirim arkadaşlarım. Bakın söz vermiyorum ama yani yalancı durumuna çıkmayayım. Çünkü evimi halletmem gerek. Aysun bacınız bir yere gidecek. Sürpriz. Bilmiyorum, belki söylerim. <laughs> Söylerim ama ya dayanamam yine. Ama 2 gün şu evi bir toparlamam gerekiyor bu önümüzdeki hafta. Böyle bir işim var. Çünkü o tarafa yoğunlaştığım için, çocuklara yoğunlaştığım için burayı aksattım. Şurayı bir toparlamam. Toparlanma zamanı. Öpüyorum. Beğenilerinizi, yorumlarınızı unutmayın. Yorumlarınıza da dönemiyorum. Hakkınızı helal edin. Dün mesela geldim, yorumlarınıza dönecektim. Kız kolumu kaldıracak halim yoktu. Sadece bir tane tarifi zaten çekmiştim, yapmıştım. Instagram kapalıyken. Tarifini de yazmıştım. Kopyala yapıştır yaptım. Tarifi de paylaştım. İnanın mecalim yoktu. Hakkınızı helal edin lütfen. Happy puanlamasını da unutmayın. Çünkü keşfete düşürüyor ve birçok takipçi geliyor. Sayfamız büyüsün canlarım. Kocaman, güzel yürekli arkadaşlarımız gelsin sayfamıza. Görüşürüz.